Selamun aleyküm arkadaşlar. Demiştim daha önce gün içinde belki sürpriz bir sohbetim olur diye. Sürpriz sohbetimiz Galatasaray'la ilgili değil ama e, Türkiye'de herkesin yakından ilgilendiği bir konuyla ilgili Arda Güler'in e, Real Madrid'e transferiyle ilgili sürpriz bir sohbet yapmak istiyorum arkadaşlar. Sohbetin önce iki bölümü var tabi. Önce arkadaşlar birinci bölümünü sizlerle paylaşacağım. Birinci bölümü işin gerçekten hepimiz tarafından sevinçli, gurur yanı olan Real Madrid'e transfer. İşte yani şu tabloyu arkadaşlar sizlerle paylaşıyor olacağız. Real Madrid'e transfer oldu bir Türk futbolcusu. on sekiz yaşında arkadaşlar Real Madrid'e transfer oldu. Hemen peşinden şunu da gösterelim yeri gelmişken. Arda Turan da biliyorsunuz bir süre önce Barcelona'ya transfer olmuştu ama Arda Turan'la diğer Arda Güler arasında elbette transfer bakımından, gittikleri kulüpler bakımından, oynadıkları futbolcular bakımından fark var. Arda gördüğünüz üzere, yani Arda Turan arkadaşlar gördüğünüz üzere Barcelona takımında Messi, Suarez ve Neymar gibi oyuncularla oynamıştı. Arda'nın, Arda Güler'in Real Madrid'de oyuncu, oynayacağı takım arkadaşları, oyuncular daha farklı isimlerden oluşuyor hiç şüphesiz. Ama Arda transferi, yani Arda Güler transferinin şöyle güzel bir yanı var. Daha on sekiz yaşında bir Türk genci direkt Real Madrid'in radarına giriyor ve de yaklaşık işte on yedi buçuk milyon euro gibi bir e, o çıkış maddesi vardı. Siz o otuz milyon hani falan diyorlar ya, otuz milyon şöyleydi böyle. Abi o bonuslarla bonuslarla otuz milyonu geçiniz, öyle bir şey yok. on yedi buçuk milyonluk e, çıkış maddesi ödenerek Arda e, Güler Real Madrid'e transferini gerçekleştirdi. otuz milyon diyenler bunun e, kapa detaylı dökümlü açıklamasını yaparlar, bizi inandırırlar. Öyle bir rakam yok. Şimdi Arda Turan'a gelince arkadaşlar, Arda Turan gördüğünüz üzere Barcelona'ya Atletico Madrid takımından transfer oldu. Daha ileri yaşlarda transfer oldu. Messi ile, Luis Suarez ile ve Neymar gibi oyuncularla oynadı ve haklı olarak e, gururumuz oldu tabii. O, o dönem için Arda gururumuzdu ama Arda Güler bir başka güzelliği herkese yaşattı. Gördüğünüz üzere Real Madrid takımına transfer oldu. on sekiz yaşında pırıl pırıl bir Türk genci, herkesin desteğini aldı. Türk halkının desteğini aldı. Ama Fenerbahçelilerin önemli bir bölümünün desteğini alamadı tabii, almadı. Fenerbahçelilerin önemli bir bölümü Arda'nın Real Madrid'e gitmiş olmasından hiç de memnun değiller. Çünkü neden değiller? Onlar istiyorlardı ki Arda en az bir yıl daha Fenerbahçe'de oynasın. Tabii Arda bir yıl daha Fenerbahçe'de oynasaydı başına neler gelirdi orasını Hiç söylemeye, karıştırmaya gerek yok. Çünkü arkadaşlar Arda'nın bir yıl daha Fenerbahçe'de kalması demek körelmesi, geriye gitmesi anlamına e, gelirdi. Çünkü Arda'nın bu başkan, mevcut başkan, mevcut teknik direktör ve mevcut e, Fenerbahçe futbolcu yapısıyla ileriye gitmesi, mevcut yeteneğinin üstüne koyması mümkün değil. Çünkü şundan dolayı mümkün değil. Arda'nın üstüne koyabilmesi için örneğin Galatasaray gibi bir takımda olması lazımdı. Çünkü kendinden daha yetenekli futbolcuların olacağı bir takımda ancak Arda üstüne koyabilirdi. Arda Fenerbahçe'de kendinden daha yetenekli oyuncu olmadığı için üstüne bir şey koyma şansına sahip değildi ve çok doğru bir kararla ne yaptı? İspanya'ya transferini gerçekleştirdi Real Madrid'e. İşte bu tablo oluştu. Bu tablodan arkadaşlar hepimiz memnun olduk. Dediğim gibi Fenerbahçelilerin önemli bir bölümü bundan memnun değil. Ama mesela Galatasaraylılar kadar Galatasaray taraftarları Arda'nın Real Madrid'e ne gitmesinden ne kadar çok mutlu oldularsa Fenerbahçe taraftarları da o kadar çok mutsuz oldular dedik. Peki neden? Çünkü arkadaşlar kim ne derse desin Arda gibi yetenekli genç bir, üstelik Türk statüsünde oynayan bir oyuncunun Fenerbahçe'den gitmek gitmiş olması elbette rakipler adına büyük bir avantaj oldu. Bu Galatasaray için de diğer takımlar için de büyük bir avantaj oldu. Fenerbahçe'de elinde yerli rotasyonunu dikkate alırsak elindeki en önemli silahından artık mahrum kalmış demektir. Ve bu şu anlama geliyor arkadaşlar. E, Fenerbahçe e, Arda'yı elinde tutamayarak, Arda'yı elinde tutamayarak belki de belki de değil, bana göre şampiyonluğu şimdiden rakiplere teslim etmiş oldu. Göreceksiniz Fenerbahçe seneye de şampiyon olamayacak. Çok iddialı bir cümle kurmuş olabilirim. Bu sohbeti saklayın. Günü, vakti, saati, zamanı geldiğinde hatırlatırsınız. Hani Ersan Çelik sen Fenerbahçe şampiyon olamayacak diyordun. Bak biz şampiyon olduk dersiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar, başka bir fotoğraf daha var. Bakın Arda e, bugüne kadar Real Madrid'de oynayan üçüncü Türk oldu. Bunu da gururla söyleyelim. Çünkü daha önce görüldüğü üzere Nuri Şahin ve Hamit Altıntop Real Madrid takımlarında oynamışlardı. Ve bunların ikisi de yine Türk milli takım formalarını giyiyorlardı. Ve de Arda Güler gibi onlar da Real Madrid e, kültüründen geçtiler. Bernabeu'dan geçtiler. Geçtiler de geçtiler diyelim arkadaşlar. Bunu da bir tarafa koyduktan sonra şimdi devam edeceğiz. Güzellikleri göstermeye, paylaşmaya. Bir kere daha şu forma işini gösterdikten sonra arkadaşlar Görüntüler var. Görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyorum ki o görüntüler gerçekten duygusal anlara e, sahne olmuş görüntüler. Güzel görüntüler. Eminim ki bunların büyük bir bölümünü sizler de izlediniz. Ekranlarda izlediniz. İşte annesiyle olan bir güzellik vardı. Annesi Arda anons edildiği zaman gözyaşlarını tutamamıştı, ağlamıştı. Onun gibi daha pek çok güzellikler var arkadaşlar. Bu arada evet, ben görüntüleri ararken araya başka görüntüler, başka sesler giriyor. Şimdi, şimdi hemen sizlerle onları bir bir arkadaşlar paylaşmak istiyorum. Özellikle Arda'nın, isterseniz görüntüleri karışık paylaşalım. Arda sahaya çıktı. Real Madrid formasıyla böyle pozlar verdi ve paylaşımda bulundu. Real Madrid televizyonu, kulüp televizyonu paylaşımlarda bulundu. Bunun yanında diğer görüntüler var. Onları da ekrana tek tek getirmeye devam edeceğim.
İçeride Arda Güler, ailesi.
Burada arkadaşlar bir paylaşım var.
Hepsi herkes maça gelmiş, beraber dönüyorlar.
Arda'nın e, gollerinden
Arda'nın şimdi
Evet, hep beraberler değil mi?
oluşan bir bölüm ekrana gelmişti.
çok e, yaşı da araba kullanmaya da müsait değildi.
Ve orada da arkadaşlar Arda, bu goller ekrana geldiği zaman Arda'nın annesi böyle gözyaşlarını tutamıyor ve de e, Arda da e, annesini herhalde işte bu sevince ortak oluyor.
Evet, Serap Güler, Arda'nın annesi şu anda canlı yayında gözyaşlarına hakim olamadı, gözleri doldu. Babasıyla beraber, babası da aynı takım elbiseden giymiş, aynı renk.
Belki de teselli ediyor.
Ee, annesi, anne de aynı şekilde.
Çok güzel anlardı, çok güzel duygulu anlardı bunlar arkadaşlar.
Aynı renk, uyumlu. Milli maçtan dönüyoruz. Gece otoyolun kenarında böyle dedik ki bir kahve içelim arkadaşlar.
Burada burada bunlar yaşandı. Arda'nın annesiyle e, bu kadar yakından ilgilenmesi de duygusal bir an oluşturmuştu.
Durduk, bir baktım içeride Arda Güler, ailesi. Hepsi herkes maça gelmiş, beraber dönüyorlar. Arda'nın şimdi yaş çok e, yaşı da araba
Evet, hep beraberler değil mi?
Görüyorsunuz arkadaşlar.
kullanmaya da müsait değildi.
Evet, Serap Güler, Arda'nın annesi şu anda canlı yayında gözyaşlarına hakim olamadı, gözleri doldu.
Annesinin bu şekilde ağladığını, gözyaşlarını tutamadığını görünce Arda tabii duygulanmış oluyor.
Babasıyla beraber.
Arkadaşlar o bölümü tekrar izleyelim, yeniden izleyelim. Duygusal an çünkü en önemli anlardan biriydi. Herkesin de çok dikkatini çekmişti. Annesinin gözyaşları ve o gözyaşlarını siliyor. Anne oğul birbirlerini böyle öperek kutluyorlar ya da sevinçlerini paylaşıyorlar. Son derece güzel görüntülerdi. Bunu da e, herhalde yıllarca insanlar unutmayacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar olan kısım hepimizin gururu ve e, paylaşmaktan mutlu olduğumuz güzel görüntülerdi. E, buraya kadar hiçbir sözümüz yok. Arda gitti, Real Madrid'in futbolcusu oldu. Fenerbahçeliler üzgün. Fenerbahçe'nin rakipleri başta Galatasaray olmak üzere. Tabii ki az önce de belirttiğim üzere yerli rotasyonda kullanılabilecek son derece kaliteli, yetenekli bir oyuncunun elden e, kaçırılmış olması ki burada da şunu belirtmekte fayda var. Arda'nın gitmiş olmasında, yani Fenerbahçe'den ayrılmış olmasında hiç şüphesiz Başkan Ali Koç'un burada Çaresiz kalması, çaresiz kalmasını da e, olumlu anlamda söylemiyorum. Çünkü Aziz Yıldırım başkan olsaydı Arda'nın bir yıl daha Fenerbahçe'de oynamasını sağlayabilirdi. Ama e, Ali Koç'un dik ve agresif konuşmaları bir bakıma Arda'yı, Arda Güler'i Fenerbahçe'den kaçıran etkenlerden biri oldu. Yani orada başkanın becerisi devreye girmeliydi. Başkan ne olursa olsun ikna etmeliydi. Çıkıp hele hele basın toplantısında Arda Fenerbahçe'de oynamak istemiyor demesi tam bir skandaldı bana göre. Çünkü bunlar palavra atmıyorlar mıydı? Herkes Fenerbahçe'de oynamak ister. Herkes. E nasıl oluyor da on sekiz yaşındaki bir çocuk e, böyle bir genç yetenek, üstelik Fenerbahçe'den gelmiş, her ne kadar Gençler Birliği'nden gelmiş olsa da e, Fenerbahçe'den yetişmiş gibi görünüyor. Dolayısıyla bu gencin e, Fenerbahçe'de oynamak istemeyişini ekranda şikayet ederek paylaşması Ali Koç adına büyük bir eksidir arkadaşlar. Büyük bir başarısızlıktır. Bunu belirtelim. Ali Koç da bana göre Arda'nın transferiyle beraber denge bozuldu, kimya bozuldu, moraller bozuldu. Şu anda Fenerbahçe psikolojik olarak büyük bir darbe yemiş durumda. İnanın Arda'nın Real Madrid'e transferi Fenerbahçeli taraftarlar başta olmak üzere yöneticiler, başkanı, onu bunu herkes büyük bir moral bozukluğu içerisinde ve bu travmayı kolay kolay atlatmaları mümkün değil. E, ki ne olursa olsun Arda'nın en az bir yıl daha Fenerbahçe'de kalacaklarından emin görünüyorlardı. Uzun bir süre Fenerbahçeli taraftarları Arda Fenerbahçe'de kaldı, Arda Barcelona'ya gitti ama Barcelona işte Arda'yı Fenerbahçe'ye bırakıyor. Bir yıl daha Arda Fenerbahçe'de oynayacak. Estekli, köstekli. Kandırdılar, kandırdılar, kandırdılar. Sonra Arda soluğu Real Madrid'de aldı. Üstelik çıkış maddesiyle, çıkış maddesi biliyorsunuz e, rakamı on yedi buçuk milyon euroydu. Hadi on buçuk, on yedi buçuk yuvarla yirmi de, yani o paraya gitti. O bonuslarla otuz otuz işin hikaye ve aldatma kısmı. Bonusların nasıl gerçekleşeceğini sizler benden daha iyi biliyorsunuz. Geçelim şimdi bunları. Evet, Arda gitti. Şu anda Arda gitti. İşte Arda'nın annesi konuştu, babası konuştu, emmisi, dayısı, şu bu falan filan. Herkes sırayla konuşuyorlar. Üstüne vazife olanlar da konuşmuyor.
Arda, gözlerinden öpüyorum.
Konuşuyor. Herkes konuşuyor. Politikacılar, hele bir tanesi var abi. Tam bir şovmen. Ben buna şaşırıyorum.
Arda, gözlerinden öpüyorum.
La sana ne? Sana ne? Bu sen...
Real Madrid'de başarılı olman için bütün dualarımız seninle birlikte sevgili Arda.
Heh.
İspanya'da, Real Madrid'de bir aslan gibi doğdun. Forman yirmi dört, unutma. Artık yirmi dört ayarsın. Can Erzincan senin yanında. Arda, gözlerinden öpüyorum.
Hadi be derler. Hadi be derler.
Real Madrid'de başarılı ol.
Yani şimdi bir politikacı çekmiş böyle millete şirin görünme adına böyle abuk subuk saçma sapan konuşuyor. Adam gibi konuş konuşacaksan her neyse. Bunun gibi daha çok konuşanlar var arkadaşlar. Çok konuşanlar var. Bu arada Dede ile nenenin de konuşması var. Bir de onları görelim.
Bolu'da yaşayan dedesi ve babaannesi de torununun başarısıyla gurur duyuyor.
Arkadaşlar şimdi e, dedesiyle, babaannesiyle dedesi neyse işte onların da konuşmaları var.
Nasıl duymasın? Hatta sadece ailesi değil, tüm köy halkı da Arda'nın başarılarının en büyük destekçisi.
Bakalım onlar e, neler söylemişler. Bu arada şöyle bir bakalım arkadaşlar.
Kadar da içimde ağlama hissi var.
Dedesi konuşuyor arkadaşlar.
Çünkü bu çocuğu burada görüyordum da oralarda çok zor göreceğim.
Çok sevinçli olduğunu söylüyor.
Ama sevincim
Ama sevincim e, çok fazla diyor dedesi.
fazla tabii. Ya bu dört, birinci alacak, ödül alacak. Bir sürü de şu anda hatırlamıyorum.
Ninesi de aynı şekilde, dedesi böyle arkadaşlar konuşuyor.
O telefon ediyor. Arda ben bir sene sonra futbolu bırakacağım. On numara.
İşte Modric'le falan konuştuğunu.
Top haberlerini çok seyrederdi, sporu.
Bu da bu da ninesi abicim. Beni diyor kaleye geçirirdi diyor.
Çok gelirdi, hep yazın köylere gelirdi.
Böyle bunun da bir konuşması var.
Tek annesi olmasın, babası olmasın gelirdi.
Evet, annesi babası yokken diyor köye geldiği zaman diyor beni diyor kaleye geçirirdi diyor.
Güzel eksik.
<laughs> Bana şut atardı diyor. Ee, neyse bütün e, torunlar böyle Arda Güler gibi olsunlar. E, nineleri kaleye geçirsinler. Arkadaşlar şimdi burada bundan sonrası işin biraz esprili e, kısmına gidiyor. Şimdi ben dedim ki tamam Arda hiç şüphesiz gururumuz, Arda gururumuz. Biz e, dedeyi, neneyi de tanıdık. Onlara da eyvallah. Orada hiçbir e, sıkıntımız yok. Şimdi herkes konuşuyor ya. İşte az önce gördünüz politikacının teki çıkmış saçma sapan konuşuyor. Dualarımızı ne alakası var? Otur oturduğu yerde derler. Memlekette bir sürü sorun var. Git sen onlarla ilgilen. Ondan sonra sırada şimdi bazı arkadaşlar espri yapmışlar. Ya sırada işte bakkal var, kasap var, sütçü var demişler. Onlar da sırayla elbette mutlaka herhalde konuşurlar. Bilmiyorum yani konuşurlarsa neler söylerler, neler söylemezler. Elbette Arda ile ilgili övgü dolucu, dolu sözler mutlaka söyleyeceklerdir. Hatırlarsanız biz Arda Turan'la Bayrampaşa'yı tanıdık. Bayrampaşa'nın en ara sokaklarında işte bilmem ne teyzeyi gördük, bilmem ne nineyi gördük. Ondan ona, ondan ona. Sonra Arda Turan'ın Barcelona'ya gidişiyle daha başka şeyler gördük. İnşallah bunları Arda Güler'de pek görmeyiz. Arda kısa zamanda ki e, tabi Arda'nın yaşı daha ilerlemiş olduğu için Barcelona'nın nimetlerini çok kısa zamanda e, toplayıp yemesi lazımdı. Onların bir şekilde mangıra dönmesi lazımdı. Arda bir dönem oynadı. Sonraki dönemlerde çuvalla mangırlar reklamlardan, oradan buradan vesairelerle geldi ve bir süre sonra da Arda Turan kaldıramaz oldu Barcelona'nın ağırlığını. Sonra artık biliyorsunuz neler olduğunu. Başakşehir, Başakşehir'den sonra da zaten işin suyu çıktı. Şimdi bu arada arkadaşlar benim dikkatimi çeken Arda Güler'de çok önemli özellikler var. Arda Güler son derece Ciddi, böyle ağır başlı, yani kimse ona on sekiz yaşında demez. Bu bir. İkincisi görüntüsü, konuşması, her şeyi düzgün abi. Dört dörtlük, Allah nazar değdirmesin, dört dörtlük bir görüntüsü var. E, dolayısıyla bütün bunların ileriki yıllardaki bir menajerin eline düşmemişler. Baba, anne, abla son derece e, kardeşlerine, evlatlarına sahip çıkıyorlar. Her şey gayet düzgün ve yolunda ilerliyor. E, bir para alacaklarsa da eğer e, menajere oralara buralara gitmemiş, hariçten kimse para kazanmamış. Çocuk daha altı yedi yaşlarında hedefini belirlemiş. İşte o Fenerbahçe'ye gideceğim, Fenerbahçe'den de e, Avrupa'ya gideceğim diye ta o yaşlarda belirlemiş. O dönemki hocaları ha, hayal görüyor falan diye söylemişler. Bunu söylerken arkadaşlar aklıma bir şey gelmişti. Ben stajyer olarak Günaydın Gazetesi'nde muhabirliğe başlamıştım. Bir vesileyle de aradan bir süre geçti. Daha genç, stajyerliği biraz aşmış bir muhabirim. Ama koşturuyorum, işler falan yapıyorum. <laughs> Dedim ki e, bir gün dedim ben buraya müdür olurum dedim. Günaydın Gazetesi spor servisine müdür olurum dedim. Allah rahmet eylesin oradaki abilerden biri. Dur bakalım daha çok erken. Ben de yarın olacağım demedim ki. Bir gün olacağım. O bir gün geldiği zaman olacağım dedim. Yani biraz da azarla karışık e, beni hadi ya oradan falan demişti. O abi de o zamanlar şef pozisyonundaydı. Ve e, hakikaten o bir gün geldi. E, o bir gün ben müdür oldum. O abi hala orada şef pozisyonunda idi. Allah rahmet eylesin. E, ama bu işler sen eğer hedefini büyük koyarsan, inançla o hedefe doğru yürürsen mutlaka ve mutlaka başarılı olursun arkadaşlar. Ben Günaydın Gazetesi'ne spor müdürü olmakla kalmadım. Türkiye'nin ilk günlük spor gazetesi Fotospor'u da bin dokuz yüz seksen dokuzun dört Eylül'ünde çıkararak genel yayın, yayın müdürlüğü yaptım ve Türkiye'nin en çok satan gazetelerinden biri haline getirdim. dört yüz elli binli tirajlara ulaşmıştık. Neyse, konu zaten bu değil. Konu Arda'nın daha sekiz dokuz on yaşlarında kendine koyduğu hedefe işte on yedi ve on sekizinde ulaşıyor olması. Bunu bazıları hayal gibi görebilirler, bazıları eleştirebilirler. Bunların hiç önemi ve anlamı yok arkadaşlar. Eğer hedefinizi çok sağlam ve net koyarsanız bir yerlere geliyorsunuz. Bugün e, herkes Türkiye Arda'nın başarılı olması için dua ediyor. Herkes Arda'nın yanında. Eminim ki bir süre sonra Fenerbahçeliler de Arda'nın yanında yer alacaklar, gurur duyacaklar onunla. Ama şöyle bir gerçek var. E, gerek e, Ali Koç, namı diğer Megafon Ali ve de Fenerbahçeli taraftarlar Arda'nın nedenli büyük bir futbolcu olduğunu, ellerinden nasıl bir balığın kaçtığını Real Madrid şovunda anladılar. Real Madrid'in tanıtımında anladılar. Real Madrid başkanının Arda'yı takdim edişinde övgü dolu konuşmalar, o sözler, bunları dinleyince Fenerbahçeliler dediler ki ya biz ne kaçırmışız dediler. Biz nasıl bir kaliteli futbolcuyu kaçırmışız diye hayıflandılar mı arkadaşlar? Hem de hayıflandılar. Başlarını duvarlara, kafalarını duvarlara vurdular mı? Bana göre vurdular. Çoğunun kafası da, çoğunun da kafası gitmiştir, gitmemiştir.
Sevgili Arda, İspanya'da,
Onu bilemem ama sonuç itibariyle Arda çok büyük bir iş başardı, başaracak arkadaşlar.
Real Madrid'de bir aslan gibi doğdun.
Çok büyük bir iş başaracak. Bu arada e, bunu da e, söyleyelim.
Hocamız beni aradı. Buraya kesinlikle gelmemi istediğini söyledi. Hatta onunla da antrenman başlıyor.
Arda Güler'in e, Ancelotti'nin, teknik direktörü Ancelotti'nin defalarca kendisini aradığını ve
Bana söz ver gelip gelmeyeceğine dair dedi. Onun isteği benim için çok önemliydi. Ona çok büyük saygı duyuyorum. Ondan sonra da aramaya devam etti. Beni nerede kullanabileceğini söyledi. Çok iyi bir iletişim kurduk. Real Madrid'le ilgili tabii ki Şampiyonlar Ligi finallerini en çok hatırlıyorum. Arkadaşlarımla izliyorduk. Hocamız beni aradı.
şimdi arkadaşlar diyor ki beni diyor e, Ancelotti diyor defalarca aradı diyor.
Buraya kesinlikle gelmemi istediğini söyledi. Hatta onunla da antrenman başlıyor.
Beni diyor nerede kullanabileceğini, nasıl oynatabileceğini diyor söyledi diyor.
Bana söz ver gelip gelmeyeceğine dair dedi.
E bunlar önemli şeyler tabii. Bunları bunları gönde e, yapmak tek bir teknik direktör hiç şüphesiz işte böyle e, bir futbolcunun transferinde etkili olabiliyor, güven verebiliyor. Bunlar e, tabii ki Arda için, Arda'nın geleceği açısından çok önemli şeyler. Ama Fenerbahçeli taraftarlar acaba ne diyor? Onu da bir espriyle karışık bir filmden almış birileri bunu bunu kullanmışlar.
Arkadaşlar tren yapacağız.
Bakın arkadaşlar şöyle bir espri var. Ben de <laughs> bunu sizle, sizlerle paylaşmak istedim.
Portiya. Aa girdi aşıttı bile Portiya. Aslında hepinize de girdi arkadaşlar. Tabii canım. Aa giren hepinize de girdi arkadaşlar. Tren yapacağız öyle.
<laughs> Arkadaşlar diyor. Şimdi tabii bu Arda'nın Real Madrid'e gitmiş olmasının e, ne anlama geldiğini Fenerbahçe daha yeni, yeni Fenerbahçeli taraftarlar ya da daha doğrusu Ali Koç daha yeni fark ediyor. Bu arada enteresan bir şey daha var. Adama da yuh derler. Ben buna da yuh diyorum zaten de. Hadi bakın şimdi Dzeko sıcağı sıcağına basın toplantısına çıkarılmış.
Bundan sonra da birlikte Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük camiası, en büyük kulübü ve ben de zaten bundan dolayı Fenerbahçe'yi seçtim. Bundan dolayı Fenerbahçe'ye geldim ve çok fazla tarihi olan, tarihi başarılara sahip bir kulüp Fenerbahçe. Umarım bundan sonra da birlikte e, çok fazla şey başarırız, çok fazla kupalar kaldırırız, daha çok kupalar elde ederiz. Zaten Fenerbahçe'nin hedefi bu büyük camianın, bu harika camianın hedefi de her zaman şampiyonluklar ve kupalardır.
Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük camiası, en büyük kulübü ve ben de zaten bundan dolayı Fenerbahçe'yi seçtim. Bundan dolayı Fenerbahçe'ye geldim ve çok
Tamam. Şimdi siz meseleyi anladınız. Arkadaş diyor ki Fenerbahçe'ye gelip bunu çıkarmışlar apar topar. Hani Arda hadisesinin üstüne böyle bir sünger çekmek için Türkiye'nin en büyük camiasına geldim, işte onu yaptım, bunu yaptım, şu oldu, bu oldu. Zaten hedefimiz kupalar kazanmak. Baba, Fenerbahçe son yıllarda ne kupa kazandı ne kupa kazandı. Buna yanlış bilgi vermişler. Kupalar kazanmaya geldim diyor. Bu emmim kupaların Galatasaray'da kazanıldığının farkında değil galiba. Hani sev beni diyorlardı. Niye buna bir sev beni muhabbeti yapmamışlar? Ben onu da anlamadım <laughs> arkadaşlar. Böyle de bir tablo var. Neyse biz bunları geçiyoruz.
Şimdi çocuğu çok seviştik.
Ha bu arada işte dedenin dedenin az önce de belirtmiştim.
Çok söyleyeyim. Ama bir o kadar da içimde ağlama hissi var.
Güzel güzel konuşmaları var.
Çünkü bu çocuk Arda.
Dede konuşuyor, nene konuşuyor. Ee, onun dışında hani espri olsun diye işte bakkal, sütçü, sucu, e, çırak, şey kasap, berber, onlar diyor ne zaman konuşacak diyor.
Ben dedim bu Koskocaman A milliyi aldı. Diyarbakır'daki maçta oynatmadı.
Tabii onlar da mutlaka bir gün gelecekler.
Baskı koydu. Sonra da Arda da Arda takıma girdi, millet takıma girdi.
İşte berber diyecek ki Arda bizde tıraş oluyordu. Şöyle kestirir, böyle kestirir diyordu. Öbürü bilmem ne diyecek. Herkes bir şeyler eminim ki mutlaka ve mutlaka söyleyecekler. Ama asıl olan, ha bu arada arkadaşlar Arda'nın formasının böyle güzel bir şekilde basılması var. Bakın gayet güzel, güzel, güzel. Bunlar güzel, keyifli şeyler ya. Hoş şeyler. Biz keyifli olan şeyleri de söyleyeceğiz. Lagaluga şeyleri de söyleyeceğiz. Ama ne yapalım? Bunları belirtmek zorundayız. Bakın bu forma böyle güzel bir teknikle hemen isme, evet, bu şekilde hazırlanıyor. Güzel güzel. Ee, inşallah e, Real Madrid'de Arda e, büyük başarılara imza atar diyoruz arkadaşlar. Atması da lazım ve e, bundan da hepimizin memnun olması lazım. Bakın arkadaşlar, burada Real Madrid televizyonu da burada paylaşmışlar. Oradan alıntılar zaten hep oradan almışlar bizimkiler de. Görüyorsunuz. Bu hoş on sekiz yaşında bir Türk gencinin ki eminim Arda bu yolu açacak ve daha pek çok e, Türk genci ister istemez bu yolda bu şekilde yürüyecekler ve Arda Arda'yı kendilerine örnek alarak Arda cesaret, cesaretlendirecek, herkesi cesaret, cesarete getirecek arkadaşlar ve Türk gençleri eminim e, Avrupa'da çok daha büyük başarılar elde edeceklerdir diye düşünüyorum. Ama Türkiye'de böyle ahmakça, aptalca bir garip yasak var biliyorsunuz. Bu yasak inşallah e, kalkar, kalkar biter. Yani bunlar bitmediği sürece arkadaşlar, bu yasaklar bitmediği sürece, bu saçmalıklar bitmediği sürece maalesef e, bir yere varma şansımız yok. Ama bu arada tabii Arda'nın annesiyle bunu bir kere daha gösterelim, vedayı burada yapalım. Anne e, gözyaşlarını dök, e, tutamıyor, hakim olamıyor. Çünkü Barca Vizyon'da Arda'yı e, gösteriyor. Arda'nın attığı goller gösteriliyor o anda ve annesi e, ne teselli ediyor, gözyaşlarını siliyor.
Ve sonrasında da böyle birbirlerini öperek hem tebrik ediyorlar hem teselli ediyorlar. Bunlar güzel görüntülerdi. E, diliyoruz ve umuyoruz ki arkadaşlar Arda e, Türk futbolunu en iyi şekilde Real Madrid'de temsil edecektir. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderelim. Böylece Arda defteri de kapanmış oldu. Bakalım e, malum cephe bundan sonra ne yapacak? Ha, malum cephe ve Megafon Ali eminim ki Galatasaray'a sallamaya devam edecek. İşi gücü bırakacak. Bundan sonra var ya o Florya'nın hesabını yerel seçimlerden sonra soracağım diyecek. Hakemler bizi şöyle yaptı. Bizi tutmadılar, bizi doğradılar. İşte bunların fıtratında şu var. Biz bundan sonra işi sıkı tutacağız. Bilmem ne falan filan. Böyle hani ben dedim ya, Icardi neydi arkadaşlar? Icardi saplamanın mucidiydi. Bunlar da bunlar da saçmalamanın mucidi arkadaşlar. Saçmalamanın mucidi olanlar da saçmalamaya devam edecekler. Hepinize enişten saygılar, selamlar gönderirken abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı unutmayınız. Hoşça kalınız değerli kardeşlerimiz.